Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuz arkadaşlar yine bir sohbet videosu olsun istedim. Ee, neden sohbet videosu olsun istiyorum? Çünkü arada bir e, kümesten çıkıp e, sizinle yüz yüze bir konuşma fırsatı bulabileyim. E, yüz yüze iletişimimiz artsın diye. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim zaten YouTube kanalımızdaki çoğu e, videomuz tavukçulukla alakalı e, ve köyle alakalı olan şeyler. E, lavanta videolarımız var, tavukçulukla alakalı olan bazı videolarımız var. Yani genel hatlarıyla topladığımız zaman, şimdi ben bu açıklamayı neden yapıyorum? E, aramıza belki yeni arkadaşlar gelebilir. Çünkü videonun konsepti biraz farklı olacak, o yüzden. Şimdi arkadaşlar, e, video konseptimden biraz farklı olarak e, ayda bir veya iki defa böyle yüz yüze konuşma videosu çekiyorum. Bu tavukçulukla alakalı oluyor, diğer farklı alanlarla olabiliyor, e, YouTube e, işleriyle alakalı olabiliyor. Ondan dolayı da bugünkü videomuzda biraz e, parasal konular konuşacağım. Çünkü neden? Şu anki çağımızın, çağımızın değil yani insanoğlu var olduğundan beri, paranın icat edilişinden beri tek geçerli olan şey kazanç, para, mal ve mülktür arkadaşlar. Bundan dolayı da biz bu geçerli olan şeyin belini nasıl kırabiliriz? Ee, paraya daha çabuk yollarla nasıl ulaşabiliriz? Bunları biraz konuşmak istiyorum. Çünkü e, biz genç insanlar olarak girişimci ve e, düşünen bazı alanlara yönelim sağlamadığımız şekilde e, maaşlı olarak çalışarak bazı şeylere ulaşmamız zor olacaktır arkadaşlar. Ya da hayallerimize ulaşmamız daha zor olacaktır diye söyleyebilirim. Çünkü her gencin hayali e, bir araba, bir ev veyahut güzel bir tatil veya güzel bir yere gezeyim, tozayım hayali olabiliyor arkadaşlar. Lakin bu hayallere tabii ki de ulaşmamız biraz zaman alabiliyor veyahut biraz e, sekteye uğrayabiliyor ya da hiç olamayabiliyor şansımız yoksa. Şimdi biz bu şansı nasıl getirebiliriz? Nasıl bunu sağlarız? Şimdi köyde özellikle yaşayan insanlar için bu e, paranın belini nasıl bükebiliriz diye bir video çekmek istedim. Tabii ki bu sadece bu video tamamen bir düşünce ürünü arkadaşlar. Bana katılırsınız, katılmazsınız, e, mantıklı gelir, gelmez. Bu tamamen sizin kararınızda. Ama düşüncenizi de lütfen yorumlara yazın. Beğeniyorsanız beğenin, beğenmiyorsanız da beğenmeme butonunu tıklayabilirsiniz. Bunda kesinlikle özgürsünüz. Sonuçta YouTube bize böyle bir seçenek sunmuş. Siz de bu videoyu eğer beğeniyorsanız beğenebilirsiniz. Beğenmiyorsanız da, bana katılmıyorsanız da beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar fazla uzatmadan biraz konuya geçmek istiyorum. Ben e, uzun zamandır sürekli ne yapsam, ne etsem, e, parayı daha kolay nasıl kazanabilirim veyahut ne bileyim böyle küçük yatırımlar yaparak büyük paralara nasıl ulaşabiliriz diye bazı şeyler düşünüyordum. Şimdi e, dört yıl beş yıl öncesinde tavukçulukla alakalı bazı şeyler yaptım. E, hala devam ettiriyorum. Zaten YouTube kanalımızın da ana konusu tavukçulukla alakalı olan durumlardı. E, benim videolarımı takip edenler bilir. Ben e, öğretmenlik yapıyorum. Ayrıca da ailemle birlikte köyde yaşadığım için de üniversiteden mezun olduktan sonra tavukçulukla alakalı bazı girişimlerimiz oldu. Ek gelir babında. Tabii bu küçük, küçük bir işletme olarak. yüz yirmi yüz otuz tavuğa kadar da çıktık. yüz elli tavuğa kadar da çıktık. Şu an altmış beş civarı bir tavuk var. E, akması da damlıyor. Güzel bir meşgale oluyor. Bizim de e, benim özellikle konuşmayı, anlatmayı seven bir insan olduğum için de YouTube mecrama girmesinde çok etkili oldu bu tavukçuluk. Şimdi tabii ki de e, tek gelir kaynağı veyahut diğer farklı gelir kaynaklarından ziyade bizim kazancımızı çeşitlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ekonomist gibi konuşmak istemiyorum. Çok param yok. Ondan dolayı açık açık konuşmak istiyorum. Ee, bu videoyu özellikle izleyecek olan dostlarımız varsa, yani genç girişimci olsun, e, daha kolay veyahut kafamızı kullanarak daha pratik, beden gücü harcamadan daha hızlı şekilde nasıl e, bu işi yürütebiliriz? Biraz bundan konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bundan e, bir iki hafta önce benim aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Bu fikir de şuradan çıktı. Benim dedem arıcılık yapıyor ve e, bazı tohumları e, Türkiye'de bazı bölgelere satıyor. Tabii dedem seksen beş yaşına vardı ve bu tohumları ekip fide haline getirmiyor arkadaşlar. Bazı getirdiklerinde zaten kısa sürede satıyor. Şimdi tohumu çok ucuz bir miktara, şimdi bu ilk önce tohumdan da bahsedeyim arkadaşlar. Bunlar e, akasya tohumu olabilir, daha farklı e, tohumlar olabilir. E, bunları arıcı dostlarımız alıyor. Arıcılıkla ilgilenen e, abilerimiz kimse alıyorlar bunları. Kendi bahçelerinde bunları yetiştirip e, ileriki dönemde bundan üç sene beş sene sonra için olacak dönemlerde arılarına bir nektar, e, bir ağaç üretiyorlar. Bunu ormanlara alabiliyor ilçe tarım müdürlükleri veyahut diğer farklı kurumlar. Şimdi dedem bana geldi, dedi ki biz bu tohumları ekelim, bu işte sen ilgilen ve e, bizim bu X fiyata sattığımız tohumları eğer biz bir fide haline getirirsek bunları beş liradan satabiliriz. beş bin tane tohum eksek beş bin taneden fideyi satmış olsak arkadaşlar ve bu da bu fidede oluşum süreci e, aşağı yukarı bir kırk gün gibi bir süre geçiyor. Tabii açık alanda bakarsak. Şimdi bu sera konusunda değil, ufak çaplı bir sera yaparız onlara. Onda sıkıntı yok ama büyük çaplı sera yaparsak bu işler biraz değişir. Şimdi yapılacak olay şu. E, beş bin tane tohumu Ee, biz tohumunu alıyoruz. Tüplerde fide haline getirip bunları pazarlıyoruz arkadaşlar. Ya da pazarlayacağız. Bu e, fikri biraz konuştuk, düşündük. Yapalım mı yapmayalım mı diye. Şimdi pazar alanında şu andaki herhangi bir sıkıntı yok. Türkiye'nin her yerine e, alıcıya ait kargo olacak şekilde biz bunları pazarlayacağız. Çünkü buradan atıyorum e, Antalya'ya, şu an biz Trakya'da Kırklareli'de yaşıyoruz. E, Lüleburgaz'dan, Kırklareli'den e, Trabzon'a veyahut e, Antalya'ya, Van'a bir şey yolladığımızda diyelim adam bir fide alacak. Biz bunların kargo parasını ödersek eğer bu işten zararlı çıkarız. Ama biz yetiştirilmiş bu fideleri eğer alıcıya ait kargo şeklinde yaparsak bu işten para kazanabiliriz arkadaşlar. O yüzden müşteri bulunacaksa e, bunu kabul eden bir müşteri olması gerekiyor. Şimdi diyeceğim şu arkadaşlar, biz beş bin tane tohumu eğer kırk gün içinde fide haline getirirsek bu yirmi beş bin T L gibi bir e, rakam yapıyor. Tabii biz bunu toplu bir kere de bir yere de satabiliriz. Bir ilçe tarım müdürlüğüne satabiliriz. Bir X firmasına satabiliriz. Fark etmez, il tarım, ilçe tarıma satabiliriz. Kişiye satabiliriz. Bunda e, herhangi bir kısıtlama yok. Şimdi böyle bir şey düşündüm. Sizle de paylaşmak istedim. E, bunu büyük ihtimalle gerçekleştireceğiz. Tabii beş bin tohum olmaz. İlk önce yüz tohum olur, iki yüz tohum olur. E, zaten YouTube camiasındayız. E, tanıtımımızı da yapacak, yapacağızdır zaten. Bu işe başlayar, başlarsak eğer e, bunu buradan yine açıklamak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi videonun başlığı kırk günde yirmi beş bin T L kazanmak gibi bir e, başlık açacağım arkadaşlar. İlgi çekici olsun ve bu videoyu izleyen de bazı dostlarımız, bazı köylü girişimci genç arkadaşlarımız varsa e, her türlü fideyi, tohumu fide haline getirsinler ve bunu pazar alanı bulup satsınlar ki e, para kazanabilsin insanlar veyahut ek gelir sağlayabilsinler. Herkes bunu söylemez. Biz de söylüyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemek için de kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.